Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef bir doktorumuz daha koronavirüse yenik düştü. Mersin'de Doktor Kemal Aslan Covid-19 nedeniyle hayatını kaybetti. Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgını sağlıkçıları da ciddi derecede etkiliyor. Mersin Özel Yenişehir Hastanesi'nde çalışan anestezi uzmanı Doktor Kemal Aslan Covid-19 nedeniyle hayatını kaybetti. 50'li yaşlarda olduğu öğrenilen Doktor Kemal Aslan'ın vefatı ile Mersin'de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden sağlık emekçisi sayısı 7'ye yükseldi. Uzun yıllardır Mersin'de görev yapan ve son olarak Mersin Özel Yenişehir Hastanesi'nde çalışan anestezi uzmanı Doktor Kemal Aslan Covid-19'a karşı verdiği mücadeleyi bugün kaybetti. Mersin'in sevilen doktorlarından olan Doktor Aslan'ın vefatı sağlık çalışanlarını ve Mersin siyasetini yasa boğarken Mersin'de Covid-19 nedeniyle vefat eden sağlık çalışanı sayısının 7'ye yükselmesi endişe yarattı. Doktor Kemal Aslan'ın vefatı üzerine Mersinli siyasetçiler ve sağlık dünyasından çok sayıda başsağlığı mesajı geldi. Tarsus Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan, Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Muhammed Gültak, Doktor Fatih Altındaş, uzman doktor Abdullah Yıldız ve daha çok sayıda siyasetçi ve doktor sosyal medyadan üzüntülerini dile getirdi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Doktor Kemal Aslan'a Allah'tan rahmet, yakınlarına, sevenlerine başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.